Özge ile Kahve Bahane'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün yine kalabalık bir kahve soframız var. Biyoenerji uzmanı Nizar Batu Özden burada.
Evet.
Biyoenerji nedir ve hangi alanlarda kullanılır?
Biyoenerjinin kelime anlamı hayat akımı, yaşam enerjisidir. Evrende bulunan her şeyde aslında mevcut bir enerjidir.
Her şeyde değil mi?
Tabii şunda da var, <laughs> bunda da var, bu taşlarda var, bizde de var.
Şunda da var. Bende de var. Bende de var.
Ama hepimizin frekansı aynı olmadığı için bütünsel bir çalışmadır. Yani kişiyi fiziksel, ruhsal, bedensel olarak şifalandırır. Çünkü enerji bedenimiz bir bütündür. Vücudumuzdaki bağışıklık sistemini güçlendirir ve hastalıkların tedavisi için kullanılan bir tamamlayıcı.
Alternatif tıp yöntemi mi?
Şu an Türkiye'de alternatif demiyoruz.
Alternatif demiyorsunuz. Tamamlayıcı mı diyorsunuz?
Tamamlayıcı diyor. Evet. Burada bunu belirteyim. Bizler doktor değiliz.
Hı hı, hı hı.
Özellikle uyarı yapıyoruz. Hani doktorunuzun tedavisini kesinlikle aksatmayın.
Kesinlikle tabii ki.
Bizden alacağınız danışmanlığı tamamlayıcı olarak.
Hı hı.
Ya bu çok önemli bir şey.
Tamamlayıcı.
Tabii.
Peki bu enerjiyi, yani bu hepimizde var olan bir enerji değil mi?
Tabii, kesinlikle.
Yaşam enerjisi olduğuna göre.
Tabii.
Bunu bir iyileştirici duruma getirmek için nasıl bir eğitim gerekiyor? Nasıl şeylerden geçiliyor?
Dünyanın en güzel duygusu birilerinin şifasına, mutluluğuna vesile olmak.
Hı hı. Ne güzel.
Doğru mudur?
Aynen, birilerini mutlu etmek.
Bu duyguyla işte kişi kendisinin ve başkasının şifasına vesile olmak istiyorsa yapabilir. Herkes buna müsaittir. Bunun için sen yapamazsın, senin enerjin uygun değil diye bir şey olmaz. Bunun eğitimini, sağlıklı bir eğitim aldıktan sonra ve özellikle halk dilinde el alma diyoruz.
Hı.
Uyumlanma süreci veya insiye dediğimiz olay.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar gerçekleştiği sürece kişi şifacılığa hazırdır.
Hazır. Peki ben şunu çok merak ediyorum. Genelde her sektörde olduğu gibi bu sektörde de eminim çok yalan, yanlış bilinen şeyler ya da yanıltıcı şeyler vardır.
Evet, çok var, çok var. Evet, var.
Doğru eğitim aldığımızı ve gerçekten bu işi uzmanından öğrendiğimizi nasıl anlayacağız biz?
Maşallah diyelim, benim yurt içi, yurt dışında 500'ün üzerinde bir öğrencim var.
Oo.
Ben kişisel gelişim uzmanıyım. Burada bir NLP, EFT gibi değil. Yani sadece teorik bir eğitim değil.
Hı hı.
Burada el almanız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu eliniz açılmadığı sürece, mesela az önce hocama denedim, bir ısı hissediyorsunuz. Bunu işte mesela siz yaptığınızda olmaz.
Hala yanıyorum.
Gerçekten. Hı hı.
Evet, bu ellerin açılması gerekiyor. Şu an Türkiye'de de başka yerlerde de var mesela. Görüyoruz, biz de yaşıyoruz. Bize çok şikayetler geliyor bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Doğru kişiyi nasıl anlayacaksınız? Yaptığı işlerden sonuçlar alabiliyorlar mı, almıyorlar mı?
Hı hı.
Ben ve öğrencilerim şükürler olsun bugüne kadar binlerce, hatta on binlerce kişinin şifasına vesile olabildik.
Peki neyde tamamlayıcı bir tedavi olarak kullanıyorsunuz? Hangi hastalıklarda, hangi rahatsızlıklarda?
Aklımıza gelen bütün tıbbi olarak bütün rahatsızlıklara Uygulayabiliyoruz. Ne dedik? Bütünsel bir uygulama. Çünkü enerji bedeni bir bütün dedik. Ruhsal, bedensel, fiziksel ve duygusal olarak. Ama kimlere uygulamayacağımızı anlatayım.
Kimlere uygulamıyoruz?
Kalp pili olanlara kesinlikle uygulamıyoruz. Neden? Ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü pilde manyetik bir durum söz konusu.
Bir enerji var.
Ne olur ne olmaz risk almıyoruz. Ve kesinlikle yaklaşmayın dediğimiz bir kesim daha var. Şizofreni olduğunu bildiğimiz kimseye yapmıyoruz. Çünkü onların nöbetleri farklı olabiliyor. Risk almıyoruz.
Yani şizofreni tedavisinde kullanılan bir şey değil biyoenerji.
Evet.
Nizar Bey, doğru istemek, dilemek nasıl olur? Bunu şimdi bütün ekip olarak sizden <laughs> dinlemek istiyoruz. Doğru bir şeyi doğru istemek nasıl olur?
Bilinçaltımız hep bizi yanlışlara itti. Bugüne kadar ne yaptık? Hep dualarımızda, niyetlerimizde hep olumsuz kelimeler kullandık. Siz, bu 4-5 kişi şu an masadayız.
Nasıl mesela?
Size soruyorum. Bugüne kadar sizler şüphelendiğiniz birinden bir şey ister misiniz?
Yok, istemem.
İstemezsiniz.
Bu bana vermez derim.
Peki şüphelendiğiniz biri sizin ondan şüphelendiğinizi biliyorsa size istediğinizi verir mi?
Doğru. Vermez.
Peki yegane istek kaynağı kim?
Allah.
Yaradan. Peki bugüne kadar ne zaman elimizi tam emin olarak açtık? Onun bize tabii verecek diye istemedik.
Zaten verecek diye mi?
Hep olabilir mi? Acaba dedik.
Ya da ne olur verir misin?
Acaba olumsuz kelimeler barındıran işte kaygı, şüphe her zaman set çeker. Bu yüzden isteklerimize ulaşamıyoruz. Bilinçaltı çok önemli. Bilinçaltına ne verirseniz onu alırsınız.
Emin olmalıyız istediğimiz şeyin bize geleceğinden, değil mi?
Kesinlikle ama unutmayalım.
Ben uzun süredir onu yapıyorum, işe yarıyor.
Her şeyin bir frekansı var. İstediğimiz şeyin frekansına ulaşmadığımız sürece istediğimiz şeye ulaşamıyoruz.
Ulaşamıyoruz. Peki o frekansı nasıl yakalayacağız ve nasıl öğreneceğiz bu frekansı?
Şimdi bilinçaltında kök inançlarımız var. Onları değiştirmemiz gerekiyor. Mesela yoksulluğa inanmış bir zihni sen zenginliğe inandıramazsın. Ne yapmamız gerekiyor bunu? Bir bilinçaltı terapisi veya kıtlık bilinci çalışması öneriyoruz, tavsiye ediyoruz. Neden?
Şimdi soracağım hocam.
Bilinçaltı terapisiyle o kök inanca iniyoruz. O kişinin kıtlık bilincinden bolluk, zenginlik bilincine geçişini sağlıyoruz.
Geçişini sağlıyorsunuz.
Sonra ne oluyor? Kişi bol bol olumlamalarla artık bilinçaltı bunu kabul ediyor. Çünkü bilinçaltı doğruyu yanlışı ayırt etmez. Ona ne verirsen onu alır.
Biz öğret
Bu yüzden öncelikle düşüncelerimizi değiştirmemiz gerekiyor.
düşüncelerimizi
İstediğimiz şeyin frekansına ancak bununla ulaşırız.
öyle ulaşabiliriz.
Evet.
Nizar Bey, size tekrar dönüyorum. Şunu kendi adıma da soruyorum. Evimizi, iş yerimizi negatif enerjiden nasıl <laughs> arındıracağız?
Ada çayı tütsü <laughs> falan gibi mi yoksa başka ritüelleri var mı?
Evet. Şimdi kişilerin kendi arınması da var. Bir de mekan arınması dediğimiz olay var.
Hı hı.
Şimdi bizler günlük...
Kendimizi nasıl arındıracağız? Bir minik kendimizden bir kuple örnek verirseniz.
Tamam. <laughs> Öncelikle haftada bir veya iki sefer mutlaka duştan hemen sonraki arınma dediğimiz suyumuza en az böyle birkaç kaşık elma sirkesi katıp veya tuzlu suyla.
Hı hı. Ha, elma sirkesi
Zaten hani yazın bunu çok güzel yapıyoruz, denize giriyoruz.
yapıyor. Ben de hep denize bir gireyim de negatif çıksın üstümden falan diyorum.
Evet, çok.
Demek doğru bir şey söylüyorum.
Neden? Çünkü normal hayatımızda gidiyoruz, geliyoruz, kişilerle muhabbet kuruyoruz.
Hı. Bir enerji topluyorum.
Onlardan aldığımız enerjiyi evimize götürüyoruz.
Ben sabahları sirkeli su içiyorum. Olur mu hocam sirkeli su?
Olur, sirke zaten <laughs> bedene de çok iyi ama kesinlikle duşta.
Tamam. Hı hı. Peki evimizi, iş yerimizi nasıl arındıracağız onu sormuş.
Ada çayı çok özel bir tütsüdür.
Hı hı.
Ada çayı yakıp üfledikten sonra özellikle evimizin köşelerine, özellikle negatif enerjiler tamamen evin köşelerine birikir.
Köşede mi birikir? Ha, onu bilmiyorum.
Onu yaptıktan sonra evlerimizin işte camlarını tamamen açtıktan sonra güzel bir havalandıralım.
Mis.
Ama oradaki imge çok önemli.
Hı hı.
Tamamen arındığını imgelemeli. Haftada bir veya iki sefer mutlaka elma sirkesiyle tek silelim.
Silelim. Temizlik suyuna koyalım.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Tüm konuklarıma iyi ki geldiniz. Çok keyifli bir sohbetti. Gerçekten böyle birbiriyle bağlantılı ama ayrı konularda ben de çok keyif aldım. Özge ile Kahve Bahane'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.